Çocuklar, hadi bakalım gidelim birazcık da parkta oynayalım, olur mu?
Olur.
Yorulduk burada. Hadi gidelim. Parkta salıncaktan sallanalım. Kaydıraktan beraber kayalım mı Poyraz?
Evet.
Tamam, hadi kayalım hemen. Ayaz, şuradaki ağaca baksana oğlum, nasıl kurumuş dalları. Ne kadar kötü gözüküyor değil mi?
Anne bu şey değil ki, bu ağaç değil ki, siren kafa.
Ne siren kafası oğlum, ağaç işte bu.
Bu siren
Bakayım. Hii, siren kafaymış. Koşun oğlum. Kaç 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 Poyraz. Siren kafa gelmiş anneciğim. Koş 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 koş. Eyvah ya. Kaç kaç, saklanalım hemen. Nereden çıkmış Ayaz bu ya? Ayaz nereden çıkmış anneciğim bu siren kafa? Koş. Saklan annem bu ağaçların arkasına. Saklan saklan. Ayaz, ne yapacağız oğlum? Nasıl kurtulacağız biz bu siren kafadan?
Bilmiyorum.
Bizi burada görebilir mi sence?
Yok, bence göremez.
Göremez mi? Of, ne yapacağız Ayaz ya? Bakayım bir hala orada mı? Hii, Ayaz bizim olduğumuz yere kadar gelmiş anneciğim bu. Bizi arıyor her yerde. Ne yapacağız oğlum?
Bilmiyorum ki anne.
Nasıl kurtulabiliriz biz bu siren kafadan?
Bilmiyorum.
Poyraz, senin bir fikrin var mı oğlum?
Benim bir fikrim var.
Neymiş? Söyle çabuk anneciğim, yapalım. Siren kafadan kurtulalım, ne yapacağız?
Şunun arkası, şu arabanın arkasında eğilirsek belki bizi göremez.
Oğlum, za- oğlum zaten ağaçların arkasına saklandık.
Bence.
Gelmiş siren kafa. Of, aa, aklıma bir fikir geldi. Dışarıya çıkarken görünmezlik iksirini almıştım yanıma. Şimdi hepimiz görünmezlik iksirini içeceğiz. Ondan sonra siren kafayı portaldan geçireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Çocuklar, alın bakalım bu görünmezlik iksirini. Hemen iç Ayaz, kardeşine de ver. Biraz da o içsin. Hemen şimdi iki dakika sonra görünmez olacağız, tamam mı? Hadi bana da ver Poyraz, ben de içeyim. Yoksa bu siren kafa bizi yakalayacak. Hmm, tamam, kapat anneciğim görünmezlik iksirinin de kapağını. Şimdi iki dakikaya kadar biz görünmez olacağız, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra bahçenin ortasına bir tane portal hazırlayacağız. O portalın içine de görünmezlik iksirinden dökeceğiz ve siren kafayı o portalın içine çekeceğiz, tamam mı? Bir bakalım siren kafa nerede acaba? Bakalım. Aa, gözükmüyor hiçbir yerde.
Hemen portalımızı hazırlayabilir miyim?
Acaba nereye saklandı? Ay, hazırlayalım anneciğim.
Portalımızı hazırlayabilir miyim?
Bu çocuklar da oyna, orada oyun oynuyorlar ya. Görmediler mi bu siren kafayı? Ya da bu siren kafa niye sadece bizi takip ediyor oğlum?
Bilmiyorum.
Tamam.
Gel hemen portalı hazırlayalım.
Hadi bakalım bir. İksir işe yaramaya başladı. Şu an yavaş yavaş kayboluyoruz. Şu an artık bahçeye çıkabiliriz.
Evet.
Görünmez olduk. Hadi çıkalım.
Hemen Görünmezlik
Biz iksiri biz içtiğimiz için biz birbirimizi görebiliriz ama bizim haricimizde hiç kimse bizi göremez. Biz sadece üçümüz birbirimizi görebiliriz, tamam mı?
Nasıl?
Tut bakalım anneciğim şunun ucundan. Portalımızı hemen hazırlayalım.
Ucu nerede?
Tut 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 anneciğim, hadi çabuk ol. İksirin süresi beş dakika sonra sona erecek, tamam mı? beş dakika sonra artık tekrardan görünür olacağız. Koy anneciğim. Koy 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 böyle.
Görünmezlik
Evet, dur birazcık büyütelim. Çünkü siren kafa büyük. Evet, bunun ortasına anneciğim. Hemen bunun ortasına birazcık iksir dök. Hadi bakalım. Tamam, bence yeterli. Hadi dök dök.
Biraz daha dökeyim de.
Tamam, biraz daha dök, tamam. Poyraz, hadi şimdi kenarıya doğru geleceğiz. Yanında bir şey var mı Ayaz siren kafayı buraya çekmek için? Hiç abur cubur bir şeyler getirdin mi oğlum yanında?
Ee,
Of ya, nasıl çekeceğiz acaba?
Siren kafaya ben gözükeyim.
Ee?
Bu tarafa çekeyim. Oradan zıplayayım oraya geçsin.
Tamam, o zaman beş dakika beklememiz lazım. beş dakika sonra siren kafaya gözükebiliriz.
Anne bunu bir bunu bir daha içince görünmezliğimiz gidiyor mu?
Çünkü iksirle hala daha. Öyle mi? İç o zaman. Dur bekle. Bekle. Önce saklanalım, ondan sonra iç. Gelin bakalım, gelin. Çabuk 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 çabuk. Koş Poyraz. Koş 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 koş. Hadi. Tamam. Hadi içtin mi? Tamam Veren, bekle bekle. Önce siren kafanın nerede olduğunu görelim. Saklanın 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 saklanın. Saklan Ayaz. İyice saklan Poyraz, siren kafa sakın seni görmesin anneciğim.
Tamam.
Ayaz sen de şöyle köşeye geç. Hemen buradan bir bakalım bakalım bir siren kafa neredeymiş. Oo, hiç gözükmüyor bir yerde. Bakalım neredeymiş, bir de şu taraftan bakayım ben. Sakın çıkmayın, tamam mı oradan?
Tamam.
Siz saklanın, ben siren kafanın nerede olduğunu göreceğim.
Ben görünüyorum.
Evet, sen görünüyorsun şu an. Allah Allah. Hii, buradaymış siren kafa. Ayaz, Ayaz çabuk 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 oğlum dur.
Hemen gidin.
Dur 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 dur. Poyraz, siren kafa hemen bu ağaçların arkasında anneciğim. Sakın sesini çıkarma, tamam mı?
Ben gidiyorum anne.
Tamam anneciğim. Dur, yavaş git, yavaş. Orada siren kafa. Yavaşça git. Çemberin, çemberin etrafında dolan, çemberin etrafında dolan gelecek o yanına. Hii, siren kafa gidiyor yavaş yavaş oğlum. Ayaz seni gördü. Ayaz seni gördü oğlum, siren kafa etrafında dolaşıyor. Dikkat et. Ayaz. Ayaz dikkat et oğlum. Eyvah, siren kafa orada Poyraz. Etrafında dolanıyor anneciğim abinin ama portalın içine girmiyor. Bir şeyler sezmiş olabilir. Sadece dolaşıyor anneciğim, gitmiyor portalın oraya bu. Ne yapacağız ya? Abin de orada kaldı. Oo, gitmiyor Poyraz. Eyvah. Birazcık biz mi gözüksek acaba? Biz de gözükelim gel. Bizi de görürse portalın oraya gittiğimizi gider belki.
Ayaz, dikkatli ol oğlum. Biz de çıktık. Gelmiyor siren kafa, fark etti portalda bir şey olduğunu. Ayaz girdi oğlum portalın içine. Üçe kadar sayarsak orada kalırsa eğer portalda kaybolacak oğlum. Bir, iki, üç. Oley, süper ya. Kayboldu, gitti. Siren kafa gitti Poyraz. Gönderdik onu, çak. Çak oğlum. Çak Poyraz. Gitti siren kafa. Sakın Ayaz, sakın portalın içine gireyim deme anneciğim. Poyraz sen de öyle, yoksa kaybolursunuz siz de siren kafa gibi, tamam mı? Hadi şimdi hemen portalımızı bozalım. İçine girerlerse yoksa başka çocuklar, onlar da kaybolurlar. Yaşasın ya. Siren kafadan kurtulduk. Poyraz, Ayaz.